Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncaklarımı tanıtacağım. Şimdi başlayalım. E, ab, kanalıma abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Önce bu benim en sevdiğim arabam Lamborghini. Ben bunu her zaman oynuyorum. En, en sevdiğim bu. Bu ses çıkarıyordu ama bozuldu arkadaşlar. Şimdi sıradaki ürüne geçelim. Şimdi bu da çok güzel bir şey. Bak bunu böyle koyuyorum, uçacak arkadaşlar. Ama bu da bozuldu herhalde. Ben bunu her zaman oynuyorum. Bak arkadaşlar, şimdi uçacak. Bakın arkadaşlar, uçacak. Hadi uç. Uçsana. Aa, arkadaşlar uçtu ama elime çarptı, bir daha uçacağım. Bu çok en sevdiğim oy oyuncak.
Gel.
Bakalım şimdi.
Gel giydireyim, elbise giydir dedim gel.
Uçacak birazdan arkadaşlar.
Tamam, hangisini istiyorsan getir, şey var, başım ağrıyor.
Uçacak. Hadi uç. Uçacak arkadaşlar. Hadi uçsana.
Ben bunu getirmiştim, girmeyeceğim mi?
Arkadaşlar uçtu. <laughs> Şimdi sıradaki ürünümüze geçelim.
Çıkartacağım onu.
Şimdi bu ses çıkarıyordu arkadaşlar.
Neyse.
Arkadaşlar ses duyabiliyor musunuz?
Başım ağrıdı ya.
Belki duyabilirsiniz ama bilmiyorum. Bu da benim sevdiğim oyuncak.
Şey var bak, başım ağrıyor, benimle oyun oynama.
Bunu ben her zaman canım isterse oynuyorum. Şimdi sıradaki ürün. Arkadaşlar benim en sevdiğim topum. Bir tanesi okul bahçesinde <laughs> kaybettim arkadaşlar. Şimdi bunu yenisini aldık ama bu da eskidi. Bayağı bir. Böyle top. Ben bunu e, sokağa falan çıkınca oynuyorum. Böyle bir top işte. Şimdi sıradaki. Arkadaşlar bu da bir top. Ben bunu McDonald's'tan ya da Burger King'den almıştım. Bu da güzel bir top. Ama çok sert arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Arkadaşlar bu da bir karavan. Böyle. Şurası açılıyor arkadaşlar böyle. Kapısı da var. Şuradan kapıyı görebiliyor musunuz? Şuradan kapıyı da var. Burada da kapı da var. Ben buraya elimi sokarım bazen. Şimdi sıradaki ürün. Arkadaşlar şimdi bu gemi var. Bizim çatıda bir tane şey vardı. Havuz vardı. Bunu orada yüzdürüyorduk. Şimdi havalar soğumaya başladı ya, onu kaldırdık. Şimdi sıradaki ürün. Şimdi bu arkadaşlar. Bu da en sevdiğim oyuncak. Bunu ben küçükken almışlardı herhalde. Annem babam öyle söylüyordu. Bu da en sevdiğim işte araba.
O da benim en sevdiğim arkadaş.
Böyle.
Ben de onu çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşim de çok seviyor böyle. İşte şuraya bizim ineğimiz vardı ama onu kaybettik. Oyuncak inek buraya koyuyorduk. Sonra da yalandan kesiyorduk. Sonra da böyle işte. Sonra da arkadaşlar küçük arabamı göstereyim size. Küçük arabam da böyle. Bakın. Böyle bir şey. İşte böyle. Böyle araba. Bunu da Burger King'den aldım. Buradan görebilirsiniz.
Ne yanına gel.
Bakın arkadaşlar, Burger King yazıyor. Şimdi bunu da koyuyoruz. Şimdi sıradaki ürün, bu da son arkadaşlar.
Daha da gerek yok.
Bu da en sevdiğim bir kamyon. Buna da kur, bunu da in, inek kurbanımızı koyuyorduk.
Tamam, gel şu saçlarını da çözeceğiz bugün. Çünkü yeni modeller yapacağız.
Oyuncak kurbanımızı kesiyorduk, yalandan şey var.
Şey, bu çantanın içinde tarak var, onu al gel bebeğim.
Kardeşimle böyle. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Kardeşimin adı da Şevval. Gel gel. Şevval gel, arkadaşları göstereyim seni, gel. Arkadaşlar bakın kardeşim de burada. Hadi. Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar bu da böyle işte.
Bu da benim oyuncağım. McDonald's'tan almıştım biliyorum.
Yok, köyden almıştık. Köyde hani köyden hemen almıştık ya.
Evet.
Arkadaşlar böyle.
Hadi şey var, sen tarağını getir.
İşte böyle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben, annem benim saçlarımı çözecek, tarağımı getirdi.
Arkadaşlar bu bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.